Hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Takım arkadaşlarımızla kurmuş olduğumuz amatörce yayınlar yapmış olduğumuz bir YouTube kanalı arkadaşlar bu kanal. Dostlar gördüğünüz gibi fan motorunun ünitesi var. Fan motoru arızalı şu an. Fakat aşağıya bakın. Su damlatıyor. Dün güzel bir yağmur vardı. İyi yağmur yağdı. Şimdi bu nereden su alır dostlar? Ona bakacağız. Onunla ilgili bir araştırma yapacağız. Arkada su var mı? Ona bakacağız. Dostlar ki su gözüküyor, evet. Hatta şöyle diyebiliriz dostlar, yukarıdaki hava kısmı yok mu? Hava alan yer. Bakın flap'ın içeride. Su gördük. Bu durumda ne yapacağız? Akünün oraya bir bakacağız. Tahliyede bir sorun var mı diye. Bunun da videosunu çekip sizlerle paylaşacağız. Su mahvediyor dostlar. Fan motorunun içine de su girmiş. Ondan dolayı şu an fan motorunu bulamıyoruz. Yaptırmaya da çalışıyoruz. Bakalım hayırlısı. Bir araştırma yapalım. Ona göre sizlerle paylaşalım. Videoyu izlemeye devam dostlar.
Evet dostlar. Buradan suyu tahliye edemiyor. Buraya gördüğünüz gibi su alıyor. Hava filtresinin olduğu yer burası. Buradan da direkt fan motoruna düşüyor. Bunu söktük şimdi. Güzelce bir yalıtım yapacağız. Ondan sonra tekrar kontrol edip su alıyor mu almıyor mu bakacağız. Bakın aküyü söktük. Bu kısımda Audi'de. Burayı söktüğümüz zaman güzelce bir izolasyon yapalım. Bakalım tekrar su alıyor mu? Ona göre şuralara da biraz bir izolasyon yapabiliriz. Klima. Ona göre hareket edeceğiz. Sonucundan da video sonuna bilgi veririz dostlar. Şuraları falan temizleyelim güzelce. Bir bakalım duruma. İzlemeye devam.